Kim Gitsin de düello zamanı. Arkadaşlar sizlere 4 şıklı sorular soracağım. Önce şıklar gelecek, sonra sorular gelecek. Zülal yanlış cevap verirse aynı sorunun kalan 3 tane diğer şıkkından birini Şeyma cevaplayabilir. O da yanlış söylerse tekrardan Zülal'e döner. 10 tane sorumuz olacak ve en çok doğru cevabı veren kişi bugünün Kim Gitsin'deki kazananı olacak. Hazır mısınız?
Hazırız.
Başarılar diliyorum.
Teşekkür ederiz.
İlk şıklarımız gelsin. Karpuz, çilek, şeftali, kavun. Sorumuz ne? Hangi meyvenin yarma diye bir çeşidi vardır? Zülal.
Şeftali.
Şeftali. Yarma, şeftali. Aradığımız cevap C şıkkı mı? Doğru. 1-0 öne geçtin Zülal. Geldik final etabındaki ikinci sorumuza. Önce şıklarımız gelsin lütfen. Ege bölgesi, Akdeniz bölgesi, İç Anadolu bölgesi, Doğu Anadolu bölgesi. Sorumuz ne? Geçti borun pazarı diye başlayan sözde eşeğin sürüldüğü il hangi bölgemizdedir? Cevabın ne?
İç Anadolu bölgesi Niğde. Süreşeği Niğde'ye.
C şıkkı geldi. İç Anadolu bölgesi hem de Niğde'de dedi. O kadar emin kendinden. Bakalım. 2-0 yaptı Zülal. Geçtiğimiz programın kazananı bugün de kazanma yolunda inatla devam ediyor. Üçüncü şıklarımız gelsin. Pazı, bamya, enginar, bakla. Sorumuz ne? Deve dikeni olarak bilinen bitki hangi sebzenin yabanisidir? Şeyma?
Pazı.
Pazı. İlk puanını buradan alabilecek misin? Aradığımız doğru cevap A şıkkı mı? Değil. Zülal sana geçti.
Bamya.
Bamya. B şıkkı. Aradığımız cevap B şıkkı mı?
Değil. Şeyma büyük şans. Bilmesen de %50-50.
Bakla.
Bakla cevabını verdin. Bakalım puanla tanışabilecek misin? Aradığımız cevap D şıkkı mı acaba? İnanılır gibi değil. Enginarla Zülal durumu 3-0.
Aa, öyle.
3-0 yaptı. Hadi Şeyma. Hadi gel, kendine gel. Birazcık da şansın olsa.
<laughs> Evet, çok ihtiyacım var.
Evet, dördüncü sorunun şıkları geldi. İstanbul, Çanakkale, Kocaeli, İzmir. Soru ne? Türkiye'nin en uzun karayolu köprüsü nerededir? Zülal,
Kocaeli mi?
Kocaeli. Aradığımız doğru cevap Kocaeli mi? Değil.
En uzun karayolu köprüsü.
Karayolu köprüsü en uzun.
İstanbul.
İstanbul aradığımız doğru cevap mı? Değil. Kaldı iki şık. Zülal. Evet. Cevabını alalım.
50-50. Ya biri <laughs>
Yani bir yandan İzmir diyesim var, bir yandan <laughs> Çanakkale.
Zaten iki seçenek var, birini söyleyeceğim.
Cevabını alalım lütfen.
İzmir.
İzmir. Aradığımız doğru cevap İzmir mi?
Bakayım sayende mi alacağım puanı yoksa devam mı edeceksin?
Hayır, Çanakkale'ydi. Bu sefer şans senden yana güldü.
Çanakkale gelmiş, tamam.
Bana dönüyor sanki.
Güzel. Ne olduk şimdi biz? 3, 3, 1.
3-1.
Beşinci sorumuzun şıkları gelsin lütfen. 10 bin, 10 milyon, 10 milyar, 10 trilyon. Soru ne? Bir ışık yılı kaç kilometredir?
10 milyar demek istiyorum.
10 milyar kilometredir. Aradığımız cevap C şıkkı mı? Değil. Zülal.
10 trilyon.
10 trilyon. Aradığımız doğru cevap mı?
Doğru cevap, durum 4-1 oldu.
Arasında kalmıştım.
Yolu yarıladık. Kaldı son 5 soru. 5 soru sonra günün kazananı belli olacak efendim. Evet, 6. sorumuzun şıkları gelsin lütfen. Makarna, tıraş bıçağı, meyve suyu, maden suyu. Sorumuz ne? 1972 yılında Türk televizyon tarihinin ilk reklam filminde tanıtılan ürün hangisidir? Wow. Zülal.
Tıraş bıçağı.
Tıraş bıçağı 72'de. Tıraş bıçağı aradığımız doğru cevap mı? Şeyma.
Ya ben çok arada kaldım ama maden suyudur diye düşünüyorum.
Maden suyu D şıkkı. Aradığımız doğru cevap mı? Değil.
İlginç.
Yine kaldık iki cevaba. Zülal.
Makarna diyeceğim.
Makarna aradığımız doğru cevap mı? Yanlış ve Şeyma ikidir inanılmaz bir şansla
Teşekkür ederim. <laughs>
4-2 durum. Şeyma devam.
Hadi inşallah. Çok istiyorum.
Hiç belli olmaz bu işler.
Aynen.
7. sorunun şıkları gelsin lütfen. Arjantin, Suudi Arabistan, Kolombiya, Yemen. Soru ne? Bir kahve türüne de adını veren Mokha kenti hangi ülkededir? Zülal.
Kolombiya.
Kahve denince de akla Güney Amerika kıtası geliyor. Kolombiya'da orada aradığımız doğru cevap Kolombiya mı? Değil.
Ya moka kahvesi mi bilmiyorum ama D Yemen demek istiyorum.
Yemen. Aradığımız doğru cevap Yemen mi?
Şeyma bravo, 4-3'e getirdin durumu.
Yemen'den mi geliyor kahve derler ama moka mı bilmiyorum.
Ben soruyu da yanlış okumuşum ya.
<laughs> Yoksa
Kenti Moka, hani Kolombiya'dır. Aslında kahve evet.
Stüdyoda işler kızışmaya başladı. Son 3 soru kaldı. Bugünün kazananını öğrenmek için. 8. sorunun şıkları gelsin. Sadrazam, Şeyhülislam, Nişancı, Kazasker.
kazan.
Soru ne? Osmanlı Devleti'nde padişah fermanlarını yazan görevlilere ne denirdi? Zülal.
Kazasker.
Kazasker cevabı aradığımız doğru cevap mı? Değil. Şeyma.
İki şık arasında çok kaldım. Yani şıkların ne olduğunu biliyorum ama fermanları yazanlar onlar mı? Ona emin değilim. Seyhü İslam demek istiyorum.
Şeyhül İslam. Aradığımız doğru cevap mı? Değil. Zülal. Kaldı iki şık.
Nişancı diyeceğim.
Aa,
Nişancı. Durum 4-3. Zülal doğru cevabı vermiş ise 5-3 olacak. Bakalım aradığımız cevap nişancı mı? Nişancı ve durum Zülal lehine 5-3'e geldi. Bu şu demek oluyor Şeyma. Geriye iki tane soru kaldı. Bu iki tane soruyu da en azından eşitlik için kazanman gerekiyor. Zülal bir puan daha alırsan bugünün de kazananı sen olacaksın. Son iki soru, 9. sorumuzun şıklarını görelim. Oksijen, azot, karbondioksit, helyum. Soru ne acaba? Gazlı içeceklerde bulunan gaz hangisidir? Şeyma,
belki de ona kazandırabilirim.
cevabını alalım.
Cevabım azot. B şıkkı.
Bakalım B şıkkı azot aradığımız doğru cevap mı?
Değil. Zülal.
Karbondioksit.
Karbondioksit. Eğer karbondioksit cevabı doğruysa bugünün kazananı 35 bin liranın sahibi sen olacaksın Zülal. Aradığımız doğru cevap C şıkkı karbondioksit mi? Karbondioksit ve bugün de Kim Gitsin de son programda olduğu gibi yine kazanan Zülal oldu. Tebrik ediyorum seni. Şeyma çok güzel yarıştın. Ah şu çarpım tabloları bilmem neler falan olmayaydı.
Yani çok da güzel değil.
Belki çok daha farklı olabilirdi.
Kısmet. Hayırlısı olsun.
Geldiğin için çok teşekkür ediyorum ekibim adına.
Güle güle. Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Ailene ve sevdiklerine lütfen selamlarımızı, sevgilerimizi ilet.
Aleykümselam. Baş üstüne.
Şeyma, hoşça kal. Kim Gitsin de bugünün kazananı Zülal oldu. Hanımefendiler, beyefendiler, Kim Gitsin de bugün 35 bin liranın sahibi Zülal oldu. Geçen yarışmada da birinci olmuştu. Orada da 27.500 lira kazanmıştın. Toplamda 62.500 liram var. Ama durmayacaksın. Bizimle yarın bir sonraki program yarışmaya devam edecek. Ve bir başvuru numaramız var. Onu sizinle paylaşmak istiyorum. 0538 294 77 77. Efendim, büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden, akranlarımızın yanaklarından öpüyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.